Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım hepinize iyilik, sağlık, sıhhat versin.
Amin. Amin.
Bizi soracak olursanız canlarım, biz de tepsi yapıyor bugün. Akşam annem biz de yaptı. Yoğurduk, akşamdan sabaha kadar dinlendi. <clears throat> Şimdi de yapıyor. Bunları da size paylaşmak istedim. Akşam yoğururken de çektiydim arkadaşlar ama Melisa onu yanlışlığına silmiş. Yorumlarda bak, belki yazarsınız yaparken, yoğururken niye çekmediniz diye. Melisa yanlışlıkla silmiş.
Ne ne kattığını da dedi de işitmesinler.
Hey annem anlatsın bunu.
He.
Yani şimdi tepsi başına şey iki yumurta kıracağım. Bir buçuk
Selam ver. Selam ver.
şey, o şey diyor ya. Selamun aleyküm izleyicilerimiz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de soracak olursanız biz de bu Ayşe geline tepsi diyor.
He.
Akşamdan şey Volkan'ı salmış, annem getir tepsi diye. Gidelim diye getirdi çocuk, burada yaptık. Akşamdan da çektiydi de yoğrulmayı, onda Melisa herhalde başka yerden basmış.
Sil öyle. Kay, ya kaydetmedi diyorum dini çıktı.
He silmiş.
He.
Bunu yapmak isteyen tepsi başına iki yumurta, bir buçuk su bardağı şey yoğurt, bir su bardağı şeker, maden suyu, he, tepsi başına.
Tepsi başına he. Tepsi başına mı birer yumurta?
Çok itmeyen iden hani mesela dört tepsi diyorsa dört yumurta, iki tepsi diyorsa dört yumurta kıracak.
He. He. Bir tepsi diyorsanız arkadaşlar iki yumurta.
İki yumurta, bir buçuk su bardağı yoğurt, bir su bardağı şeker, maden suyu, aldığı kadar un.
He.
Öyle belleyip duruyor. Anne bana bir tepsi edelim, edelim. Kendim hastaydım işte, dizlerimden kalkamıyorum. Akşam çocuk taksiyle getirdi. Volkan taksi getirmiş.
Selamünaleyküm canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Rabbim iyiliğinizi versin inşallah. Kurban olduğum Allah'ım. Ben de şey açıyorum. Tepsilik açıyorum. Buyurun gelin canlarım benim, ekmek giderken sizlere birer börek gideyim.
Ama
İsterseniz bundan da iteyim.
<laughs> ondan ama tatlı olur.
Bu da dedi anne de akkız yengeme de dedi açalım da dedi, ha beraber gidelim dedi.
Ver.
Bir de dedi ona gidelim dedi.
Oklavını ver.
Hem şurada gidelim dedi.
He. Bana da ittik canlarım benim. Sağ olsunlar.
Allah razı olsun herkesten.
He.
Böyle gidip geliyor da işte şey diyorlar. Benim Ayşe gelinimle bir sorunum yok. Sorunlarını niye şey? Oraya oturuyorlar, bir sahte hesap açıyorlar. Ya oraya oturup sahte şeyi açanadır. Gidin, bir işiniz gücünüz yok mu sizin? Yaz geldi.
İşleri bitti.
Herkes işi gücü bıraktı, elinde telefon.
O benim gelinimle niye uğraşıyorlar? Benim gelinimin, ben olayım, benim gelinim olsun, kimseye yili yok, yağmur yok. Biz kendi halimizce girip çıkıyor.
Benden başladılar, sizden boşlayacaklar kıymattan.
Hani bir sorunumuz yok inan şey, bir de sorun da olabilir ya. Biz iyi kötü gelin kaynana, adı üstünde kaynana gelin. Ama şeker vurmalar, şimdi iyi mi oldular? E, birbirlerine laf sayıyorlar. Ben tövbe ben şu elimde ekmek var tövbe ben. Ne la, ha sayabilirim de tövbe ben Ayşe'den bir inan kötülük görmedim.
Tabii canım.
Atıyorsa padişahın arkasından atarlar, atabilir.
Dönüşebilirim de kızına anam.
Benim kaynanamla hiçbir sorunum yok arkadaşlar. Hiçbir tartışmışlığımız yok. Gizli hesap açıyorlar. Bilmem ben kaynanamla çok kötü dövüşürmüşsüm. Şeker torbası vurmuşsun onun kafasına. Ben şeker torbasını nasıl kaldırayım arkadaşlar?
Niye bizim sorunlarımız? Bizim sorunumuz yok da olabilir. Niye mesela YouTube'a taşınıyor bizim sorunlarımız?
Tabi olabilir. Her ailede olduğu gibi sorunlar yaşanabilir.
Yani ana kızına uğraşır.
Kavgalar yaşanabilir. Ama arkadaşlar biz bunu çıkıp da ailemin, so- ailemin sorununu YouTube'da anlatamam ki. Biz kendimiz şey derik, hallederiz sorunlarımızı.
Ben ne yapacağım?
Bir bakan iyi olurum, bir bakan kötü olurum.
Aynen yani.
Bacım bir de ben ne yapacağım diyor da diyorum ama bundan altı yedi sene kafasından bir ameliyat oldu da şu çocuk geldi benim başıma. Altı yedi aylıdı gözünüzün önünde. Ankara'larda iki ay bu hastanede yattı, kafasından ameliyat oldu.
Bir.
Maddi manevi yönden mesela bir sürü şeyimiz oldu. Ha çocukların içine kalktı geldi şükrettik.
Tabii canım ama
Ben bu Ayşe bana laf dese bile ben zoruma bile gitmez.
Şivre hamur.
adam kafasından ameliyat oldu. Bir de adamın psikoloji bozulabilir, şey de bilir.
Yok psikoloji bana laf söylemedi de ha.
Kız biz hiç tartışmadık ki kaynanamla. Hiç.
Diyorsa bile ben şey etmem ki.
Ne dövüştüm.
Niye dersen ben o çocukların haydi Allah vermesin bunun bir başı var.
Tabii.
Ölse bir, bir sürü gelecekler. Çocuğumun yuvası öyle dağılacak. Herkes ne derse desindirim bazı da şey, bir şey demez de dediğinde de ya ne bileyim ya bizim sorunumuz yok olabilir. Niye YouTube'a taşınıyor? Ben gelinimden de memnunum. Olanlarım
Anam gidin de çalışın, kurbanınız olayım ya. Yaz geldi.
Orada durup da hiç başka sizin düşünceniz yok mu ya? Benim spa şey gidelim şey eksi derecede bir ay oldu inan.
Eksi otuz derecede.
Neyse kalan bilmiyorum da oraları iyice şey bilemem de.
Rusya ya.
Hiç sizin başka düşünceniz mi yok mu? Şey köylüyü eleştiri eleştiri. Allah herkese nasibini versin. Kimin şeyinde herkese illa ki Cenab-ı Allah bir nasip verdi.
Tabii.
Seninkini sana, benimkini bana, öbürününkini öbürüne.
Tabii canım. Herkesin nasibi ayrı.
De herkes de benim gelinimle benim şeyime burnunu sokmasın.
Aynen öyle.
Ben sorunum varsa YouTube'da şey etmem. Evimin içinde hallederim.
Biz böyle bir aileyiz arkadaşlar. Biz her şeyimizi evimizin içinde hallederiz. Yani çıkıp da bizim sorunumuz YouTube'larda bir şey yaramaz. Herkesin gizlisi olur, saklısı olur.
Bilmiyorum, benim tam masum çocuğumu şey diyorlar.
İyi mi ettiler şu masum çocuğu? Ne varmış o çocukta?
İsim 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 isim. Benim çocuğum da utanacak bir şey de yapmadı.
Ne varmış çocukta?
Benim çocuğum öğrettiniz, kaçırdınız. Kötü bir şeymiş işte. Her hala da yapmaz bunu.
Ben sekiz sene önce bir ameliyat oldum arkadaşlar. <clears throat> Gizli hesaptan çok canımı şey diyorlar, sıkıyorlar. Benim Melisam beş aylığıydı. Söylemesi ayıp, emziriyordum onu. Ankara'da oldum ameliyatımı. Sütüm falan hep orada kesildi. Gerçekten psikolojim çok bozuldu. <clears throat> Dünden belli canım sıkıldı benim.
Aç.
Gizli hesabı açıyorlar arkadaşlar. Olunmadık, ağza alınmadık laflar söylüyorlar. Tabii benim bacımı karıştırıyorlar. Size ne benim bacımdan kardeşimden. Herkes kendi bacısının arasında donuş çekişi bıraktı da benim bacım kardeşim mi kaldı? Benim bacımla da arama kimse giremez.
Tamam diyorsunuz diyorsunuz. Sağ solu niye katıyor?
Kaynanamla da kimse.
Katıyorsunuz diyeceğinizi kendine resmen deyin.
Topra toprak gel karşıma söyle ne söyleyeceğim. Böyle sahte hesap açıp da böyle oradan iftira atmalara hiç gerek yok. Benim hiç kimseyle bir sorunum yok hiç. Hiç onlarla ilgilenmem bile. Aman boş ver, it yürür, kervan yürür.
Hiç kafama bile takmıyorum.
Aynen öyle.
Kötüysem gelme yanıma. Bu kadar. Açıkçası bu kadar. Kötüysem gelme. Baktım kötüyüm ha. Bundan bana zarar gelirdim. Yanıma gelme. Bu kadar.
Zaten seninle konuşuyorum diye şey diyorlar. Bir yorum yazıyorlar. Bilmem o akkız şöyle, bilmem o akkız böyle. Sen gıcıksın, sen şımarıksın. Ne bileyim beş kuruş etmeyin. Sen başkalarına özeniyorsun. Ben niye başkalarına özeneceğim? He de ya.
Başkaları bana özensin.
Aynen öyle. Başkaları bana özensin. Yani özenecek bir hayatları yok ki.
Vallahi benim lafım da yok. Benim lafım da yok, sözüm de yok. Başkaları gelsin.
Vallahi kızın yanına şey varıp da hayrola kız evini dağıt demez. Hırsızlık yap demez.
Allah Allah.
Ha şey, şeyliği varsa herkes üstüne gelin altından mecbur kalkacak, yastıracak mı?
Kalkarım. Vallahi kalkarım. İsterseniz bana da kızın arkadaşlar, kalkarım.
Ak, ak, ak kız neredeyse mesela lafını mecbur verecek.
Kalkarım. Ben kalkarım.
Vermedikten öldü. Bak hele böyle altın kura oturuyor, seslenmiyor.
Ne olursa olsun. Ben kalkarım. Ben böyle bir adamım. Sen bana gördüysen ben de sana topal derim.
Ak kız evini dağıt demez, hırsızlık yap demez, servini koy git demez.
Ben akkız yengeyi severim. Giderik gelirik. Aman evde durmuyor muslukta biz aman geziyor muslukta şöyle de böyle de.
Gezerim, kimseye ilgilendirmiyor. Ben e, ben eşime telefon açarım.
Kız dün bir balkonda bulaşık. <laughs> Balkonda bir bulaşık, balkonda bulaşık yıkıyordum, balkonda da mı diyor bulaşık yıkanır diyor.
Ta, Tarıkçıya telefon açıyorum.
Nerede yıkayayım bacım, mutfağımda çişmem dondu, lavabom dondu. Nerede yıkayayım, getireyim yatak odasında mı yıkayayım? Allah.
Anam evvel biz çişmenin başına biriktirirdik, ileyen de yıkar.
Ee, benim mutfak,
O zaman mutfağımız şeyimiz mi vardı, gözünün evvellerde yoktu.
benim mutfak dolabım yoktu da vallahi çişmenin başına götürürdüm.
Yani orada yıkanırdı.
İlleyenle. Diyorum ben YouTube açtım diye vallahi bulaşık makinesi alamam.
Ben çekti, şeyi çekti insan şeyleri geri çıktı şeyi unutacak mı? Biz suyun başında yıkardık aşağıda.
Aynen.
Suyu doldururduk.
Bu köy yeri.
Şey,
Bura koy yeri.
Ayıp mı kapının önünde içeri don olunca nerede yıkayacak? Ben de balkonda yıkadım.
Bir.
Geçen sene dondu. Bu sene donmadı da.
Aman kim benim hakkımda ne düşünüyorsa Allah ona bin mislini versin. İyi düşünüyorsa iyi, kötü düşünüyorsa kötü. Hiçbir diyecek sözüm yok burada.
Valla ben gittiğim yere ben eşime telefon açarım. Bak sabahla konuştum. Ayşe'nin oraya gideceğim.
Ben eşimi de karıştırmam, hiç kendimi de ağzımı.
Oraya gidiyorum dedim.
Vallahi e, hiç tenezzül bile etmem, onların seviyesine de hiç düşmem, aman boş ver.
Adam git dedi. Zaten düşmem ama ben kapattım konuyu, git.
Bu ne böyle ya? Akşamdan belli vallahi moralim bozuldu, canım sıkıldı. Annemin canı sıkıldı.
Üç gündür vida çekerler benim lafım.
Yazık. Yaşlı karıyı, yaşlı karıyı da moralini bozuyorlar, sinir ediyorlar.
Yo bir de ben mesela lafınızda diyelim, sözünüzde diyelim, hiç kimsenin şeyinde diyelim, beni de katıyorlar. Benim gelini de katıyorlar. Uğraşıyorsan, uğraşıyorsan eşkere çık kime ne diyeceksin de çoluğu çocuğu niye katıyorsun?
Daha dur sen de ondan sonra kıymat da beni boşladılar ıcıcık. Az fazla değil. Az. Ondan sonra kıymat sen de. Ondan sonra kıymata başlayacaklar.
Ben vallahi kişisel konuşmuyorum hiç. Benden uğraşmam. Benim kimseye yilim yok, yağmurum yok, lafım yok, sözüm yok.
Herkes kötüyse kötü kendine. İlla ki herkes iyi olacak da kötü kim olacak?
Olmadık laflar söylüyorlar. Ben şeker torbası kaldırmışsın, vurmuşsun da. Arkadaş şeker torbasını nasıl kaldırayım ben?
Nasıl kaldırdın Ayşe?
Ha?
Nasıl kaldırdım bir anlat.
Vallahi ben hiç hatırlamıyorum bile.
Anam niye kötülüyordun? Bana veriyordun da vallahi ben çayla içerdim. <laughs>
Yavrum şey kolay mı öyle mesela olmadı da kolay mı bana mesela şeker? Benim iki tane gelin var, dört olacak. Herkes uğraşabilir. Kaynana nasıl şeker torbası vuracak bir gelin? O
Daha benim
Daha
kadar da değil yani.
kaynanamla hiç sorunum yaşanmadı. Hiç dönüşmedik, çök, çöküşmedik.
yani iyi de olsa kötü de olsa hiçbir zaman gelin kalkıp da kaynanaya torba vuramaz da şöyle çıtmık da vuramaz.
Yani.
Ha söyleyebilin, her şeyi diyebilin ama dövemez.
Nasıl vuracakmış? Öbür yanda da oğlum, o bana şekeri vurdu, öbür yanda olan gencik.
Ha.
Buna demeyecek misin öyle niye vurdun diye.
Ben hiç öyle bir saygısızlık yapamam, onu da kendime yakıştıramam.
Önce bir anasına vursun, ondan sonra sana vursun. Kim olursa olsun, ben de dahil içinde.
Daha ben bu geleli on üç on dört sene oldu. Tövbe estağfurullah şu nimetler çalsın çapsın. Ben yüzletmeyeyim diye demiyorum akız. Daha şey, mesela geldin gittin ben bitecek yamacımda. Ha söylediğim zaman da oldu ağzını açıp da anne sen de kime ne diyorsun? E sen ne diyorsun diye demez bile.
Bir oklayıverir de sarayım şunu.
Susar, diner ondan gelir tamam.
Şu oklayıverir de şunu sarayım vereyim. Şu çocuk uyudu kız. Üstünü ört onu.
Bazı şey dilmiş gel gidelim de annen hani eş olmaz mı haliyle şey diyor evlatlardan. Gidelim de annemin şeyini bir alalım dillermiş bunlar. Bize iki hani şeysin dillermiş.
Boşalsın.
Moral için mi?
He. Hani ben şey bazı kızıyorum bunlara şey diyorum ya.
Evet.
Hani siniri gelsin diyor. Nasıl bana şeker vuracağımış gelin.
Aman ben kimseye saygısızlık yapamam.
Benim öbür gelin bak iki tane gelin var daha bir tecik amacım da şey veliye havlu demedi.
Dur bir geçeyim.
Şu sıpanın üstünü ört, Allah uyuşur.
Örteceğim.
Arkası, arkandan da dirse şey, o da onların şeyi, padişahın da arkasından atarlar.
İlla katırım ne olacak?
Yani atsın ya, ne dirse desin ben sana gelinim demedi bir şey de dise bile ben çok görmem diyorum ama bir ameliyat oldu da çocuklar bana kaldı da ben seksen senelik ömrüm gitti gözümün önünde.
Evet.
Hem o çocuklara baktım hem de oturdum avda ağladım Ali oğlumla. Bu ağladı biz ağladık, bu ağladı biz ağladık. İtti demedik seni çığırdık.
Ee, hey, sanki ben ne öğreteceğim?
He Ali anne kız yengemi çığırayım mı dirdi. Yavrum dedim akkız yengen ne olacak ağlayan çocuğa. Herkes affedesin, it olsun, yerinde ürsün.
Ee,
Bana da bir faydaları olmasın.
mesela onlar orada dökülüp kalınca Allah vermesin buna öyle bir şey olsa. Şurada dökülüp kaldıkça insanın içi verir. Kim olursa olsun. Bir bu değil.
Bana ne faydalı? Herkes evinde dursun, aklını götürsün, yuvasına, çoluğuna, çocuğuna mukat olsun.
Tabii.
Herkes olmuş beş baş nüfus. Benim oğlumdan ne umacağım, oğlum ben. Daha biz mesela anne olarak biz bir şey yiyemezdik. Yazık iş buluyor, bulamıyor. Bak ev yuvadı çıktı geldi mesela kira. Herkes yerinde, herkes yerinde dursun ya. Biz oğlumuzdan bir şeyimiz, beklentimiz yok. Herkes yerinde dursun.
Tabii canım. Girsin çıksın herkes kocasıyla mutlu olsunlar.
Gerçek yani.
Herkes de aklını başına alsın bundan sonra ver.
Ben Ayşe bana bir şey dese bile benim zoruma gitmez ki. Çünkü ben yaşadım o çoluğu çocuğu bizde duruşunu.
Ben Ben bir ameliyat oldum da arkadaşlar, Melisa'm altı aylığıydı. Annemgile koydum gittim.
Ver.
Biraz öteki annem baktı, biraz aşırı annem baktı, ne bileyim.
Oh. Şey verin, bazı verin de açayım.
Sütüm kesildi, kimse kimsenin ne yaşadığını, ne çektiğini bilemez. Oradan iki saate hesap açıp da insanın midesini bulandırman, moralini bozman. Ha. Kim benden uğraşıyorsa Allah'a havale ediyorum buradan. Hiçbir şey demiyorum. Şu da nasıl güçlüymüş bak hele.
İttiğim de öyle gibi ittim de.
Melisa'm altı aylığıydı da annem bakıyormuş, gecenin birinde çocuk uyanmış. Anlatsana kızın gel.
He tabii gelsin. Ben ne öğreneceğim şuna?
Onu diyorum ya şeye kıza. Ağladım o ağlaşı bunu durduramıyorum.
Vallahi.
Bağırıyor, minderde sallıyor.
Gel dedim üçü bu oturmuşlar Ali, bu, Melisa.
Ağlıyorlar mı?
Ağlıyorlar üçü de. Siz ne arıyorsunuz dedim hani Şaban'ın iki çocuğu <laughs> Siz ne arıyorsunuz? Neyi durmuyor? İki kiş kiş diyorum, iki viş viş diyorum. Ha.
O Allah'a kurban olayım ben. Derdini veren Allah dermanını da verdi.
Herkese versin kurban olduğum
Ameliyatımı oldum,
Ee,
Allah.
kurtuldum çok şükür sekiz sene önce. Kafamda kitle vardı, iyi huylusu çıktı.
Allah hasta olanlara da şifasını versin kurban olduğum Allah.
Amin inşallah. Oradan
Cenab-ı Allah büyük. Derdini veren Allah derman da verdi, gittik.
ee,
Ankara'da kurban olayım devlete de millete de Allah şeye zeval vermesin.
Allah.
Borçlandı, harçlandı, Cenab-ı Allah şeyini verdi. O çocuğun da çabaladı yazık. Çocukların içine koydu.
Benim kocam Benim kocam bana çok destek oldu. Allah ondan razı olsun. Sandalyelerde yattı arkadaşlar. Birinci ayda kış dışarı böyle kar, buz. Öyle soğuk var ki. Dışarı sandalyelerde yattı, kuru betonlarda.
Kimse bilmez kimsenin ne türlü
Ha, kimse
Ee,
gününün geçtiğini.
kimsenin ne çektiğini bilemez. Öyle sahte hesap açıp da iki üç yazı yazarak insanın canını sıkma.
bir şu yanına koy. Gidin anam da bir çalışın gidin ya şu telefonu boşan da bir gidin. Sahte hesabına mahte hesabına işiniz ne? Kim olursa olsun benim eşim de daha olsun şey de olsun. Akşam konuşuyorduk ta kiprikleri donmuş. Vallahi. Birden geliyordum işten geliyor daha sekizde.
Oklavayı ver hele.
Kiprikleri donmuş.
Oklavayı ver hele.
Ha, oturalım.
Bir. Elin bir de açayım. Şunu şunu aşağı versin de.
Ne bileyim.
Elinde büyüğü de açayım bir.
Kafam da karıştı. Ah.
Beni de karıştırıyorsunuz.
Şunu da ver de onu da ben açayım madem.
Hiç kimseyle bir sorunumuz yok. Ben annemle donuşmayayım. Niye donuşalım? Evimiz ayrı, yolumuz sapa. Ondan sonra iki güne bir gelirik birbirimize giderik. Şöyle neşelice otururuk sonramıza, yirik, içerik.
Anam kız da ne var kız ne diyor adam çoluğunuza çocuğunuza herifinize mukat olun diyor. Çoluğunuzu çocuğunuza kon kaçıp gidemiyor ki. Çoluğumuzu açlıkta çekerim, susuzlukta çekerim. Ama ben çoluğumu çocuğumu her evimi koyup da gidemem. Gitmem de. Biri gelir yağlı yerim, biri gelir yavan yerim. Ne olursa olsun.
Gitmediğimiz halde kötü diyorlar. Gitsek ne olurlar kim bilir. Herkes kendinde yanı koyuyor. Sağa sola şey yapıyor.
Herkes kendine bir baksın. Şöyle bir dönüp bir baksın. Ondan sonra bana şey etsin. Herkes bir dönsün bir baksın. Üç gündür video çekerler, üç gündür benim laf. Üç gündür benim laf. Yeter he tamam kötüyüm. Gelmem.
Ama sen de boş ver ağzını açma ya. Vallahi ağzını açma. Niye de?
Ben aç.
Çünkü onların ayarına düşmeni istemiyorum. Başkaları gibi şey etme. Onlar konuşsun dursun, sen boş ver. Sen hiç ağzını açma.
Ben açmıyorum ki.
Ha.
Aman tamam kötüyüm. Şöyleyim böyleyim.
Kötülüğü kabul ettin mi dağlar taşlar yol olur.
He ittim ben kötülüğü.
Ben kaç senedir gittim. Gitmedim mi gözümün önünde?
Benim kızım da Korekenim de kızımın kötülüğünü kabul etti.
Kötü.
Evine aldı oturtturuyor. Tamam biz kötüyük. Ama videolarda bir daha benim ağzımı almasın. Ben, benden uğraşmasın, avukatından uğraşsın. Gitsin avukatından uğraşsın. O ses dinlettirmeyi, o iftira atmaları ben ben uğraşmıyorum. Avukatımla uğraşsın.
Birbirinizle uğraşıyorsunuz, gidiyorsunuz, şey mesela masum çocuklarda katıyorsunuz. Ne yapacağınız çok çoluğu çocuğu. Yili yok, yağmur yok size.
Avukatından uğraşsın, benden değil.
Birbirinize ne derseniz deyin.
Al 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 al. Bir aşağı.
Şepe gibi oldu. Bunu da böyle açınca şepe istedi canım.
Pişirelim yiyelim.
Şu dört günlük dünyada birbirimizin kalbini niye kıralım arkadaşlar? Dünya yalan, her şey boş. Ben ameliyat oldum da her şeye başka gözüyle bakmaya başladım. Mesela çiçeğe bir ayrı sevdim, kuşu bir ayrı, dünyayı bir. Esnaf vallahi dünya var ya başka bir şey açtı şeydi. Güzel göründü gözüme. Ben kimsenin kalbini kırmak istemiyorum. Kimse de benden uğraşmasın hiç.
Ya kolay mı? Adam koskoca ameliyat, beyninden ameliyat geçirdi. Bana doktor diyor ki ayağından deyince ben bir haftada psikolojim bozuldu. Daha ayağı. Adam beynini kurdaladı.
Akşam sabah bana annem diyor ki ne kadar diyor cesaretlisin diyor.
Kız gerçekten vallahi şey, bana doktor şey ameliyat diyor
Cesaretli olmayın da.
Ben de korkarım vallahi bak ameliyat.
ha.
Yarın derdini veren Allah dermanını da verir.
Evvel konu.
Vallahi.
Ha.
El güne zapadır vallahi şey sabah nasıl ettim kavaya taktım adam öyle bu beyin. Ben ya Rabbim şey etmek gibi ya beynimiz öyle dese ben iyice ölürüm.
Tabii canım.
Yani bunun lafını ben
O zamanlar var ya benim de psikolojim bozulduydu. Doktor hemen bir anda dedi ya beyninde kitle var diye.
Hmm.
Dünya sanki başıma yıkıldı. Bir de saçımı kestiler, ameliyattan sonra saçımı kesmişler. Ondan sonra lavaboya girdim, gözlerim böyle şiş. Lavaboya girdiydim, kocaman ayna var karşımda. Allah'ım baktıydım. Bütün psikolojim bozuldu vallahi.
kolay mı ya adamı?
Kolay mı yavrum? Yine hele ki ondan kurtuldun Allah'ım.
Yani ben hiç kim dert çekmeyen bilemez, başına bir iş gelmeyen bilemez diyor ama biz o gün öyle geçti, bu hastayım geldi anne dedi beynimde kitle var deyince ben ölen herifimi unuttum.
Çoluğuna çocuğuna bağışlamış yine kurban olduğum Allah'ım. Ha. Vallahi.
İnanmadı daha ertesi gün biz yine gittik.
Kocamı unuttum da vallahi bunlarla gittim de doktora sormaya gittim.
Bir. Oklayı verseniz şunu saracağım da vermezseniz kalkayım gideyim.
Kurban olduğum Allah. De şunu sar. De orada.
Hani onu açıyorum sen şunu tut.
O zaman şunu bir de açayım.
Ben ne türlü günlerimiz geçti bunları herkese yuvasında
Bir onu bana ver de sen merdaneyle aç dur.
yuvasına girsin çoluğunun çocuğunun içi bana da faydası olmasın ya herkes evinde mutlu olsun.
Tabii aman.
Şuradan benim evime bir on on beş güne bir misafirliğe gelir gibi gelir, oturur, yerler içerler, iltisiyle yur yıkarlar, herkes kalkar o evine gider, bu evine gelir. Ben onlardan ne isteyeceğim?
Astım bana yürüyorum aman.
Öyle sahte hesap açıp başkalarına iftira at, atmayı bırakın da biraz hastalara şey edin, dua edin. Bir
Ben konum komşum şey eve gelecek de doktor dedi ki teyze dedi. Evin varsa dedi, müsait evin dedi, hani yanına girmem, eviniz yoksa dedi. Hani bir maske takın dedi, şey kapmasın diye. Enfeksiyon kapmasın diye.
Enfeksiyon kapmasın he.
Ben işime dostuma, konuma komşuma dedim ki gelmem dedim. Hani gönüller bir olsun dedim. Doktor böyle böyle dedi dedim. Biz onu şey gibi vallahi içeride.
Tabii.
O günü ben de belki de yuyordu. Bu ne canını istiyor, ne ediyor. Sanki çocuk şey der gibi.
on on beş gün ben baktım, ondan geri gitti. Anne dedi, cıkta dedi, annem gide duracağım dedi. Kocası götürdü, on on beş gün bir ay orada durdu, annesi baktı. Cenab-ı Allah da derdini veren Allah derman da verdi. Çok şükür Allah'ın bu on güne girip çıkıyor çoluğuyla çocuğuyla.
Çok şükür, çok şükür. Biz Allah'ıma ne kadar şükretsek az.
Ben o günleri düşünerek, yine diyorum, o günleri düşünerek anca affedersin bana bir şey demedi. Küfür değilse ben bir şey demem. Bak, çünkü ben onları yaşadım. Üç tane çocuk, bak hele niye sığınacak benim evime? Herkes evinde dursun. Benim gelinimi de beni de lafa söze katmasınlar.
Allah, Allah illallah Muhammed Resulullah. Allah'ım hayırlısını versin her şeye kurban olduğum Allah'ım.
Esahı ne günlerdi o günlerdi.
Ben şeylerle uğraşamam ya. Ben yanacağım demiş derdim var, edeceğim lafıma. Benim daha iki tane bekarım var. Bak hele be yirmi sekiz yirmi yedi yaşında ben biri öyle. Bak Buğra yetişti geldi.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz tepsilerimizi yaptık. Bayağı bir çok yaptık. Ben bunları dolaba koyacağım. Misafirlerim geldiğince o zaman pişiririm. Bunu da pişirdik, görüyorsunuz. Çok güzel oldu hepsi. Keşke olsa yakın olsaydın, olsaydınız da gelip yeseydiniz. Gerçekten çok isterdim. <clears throat> Neyse arkadaşlar, ben de çay koydum. İçeride annem gel çay bekliyor. Vallahi yorulduk bu arada. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.